Taşacak Bu Deniz. Aşkın ve mirasın azgın gelgiti Taşacak Bu Deniz dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Öncelikle, Taşacak Bu Deniz'e bağımlı olan ve muhteşem bir dizi olduğunu düşünenler, beğen tuşuna basmayı unutmasın. Taşacak Bu Deniz, öyle bir güçle başladı ki, hepimiz şimdiden bu diziye aşık olduk. Adil ve Esme arasındaki uyum ile Eleni ve Oruç'un kesişen yolları, dizimizdeki heyecanı zirveye taşıdı. Eleni ve Oruç, Adil ve Esme ile aynı kaderi yaşamaya mahkum. Oruç evlenecek, ancak aklı ve fikri Eleni'de kalacak. Bu aşk, artık her bölümde dizimize damga vuracak. Peki, dizimizde başka neler olacak? Yeni bölüm. Gerilimin patlama noktası son bölümün kapanış sahnesinde, Eleni'nin hastalanması ve Şerif'in ölüm emriyle biten gerilim, yeni bölümü bir patlama noktasına dönüştürecek. Köydeki Yunan doktor ve koçarı hakkındaki dedikodular, Furtuna ailesini içeriden kemirirken, Adil'in Eleni'ye saldıran Gökhan ve adamlarının peşine düşmesi, kan davasını yeniden alevlendirecek. Esme'nin Eleni'ye kendi kızı gibi sarılması sadece bir tesadüf değil. Doğrudan dizinin temel sırrı olan Esme'nin kayıp kızı temasıyla bağlantılı. Bu bölüm, büyük ihtimalle nişan töreninin kaosla kesilmesiyle başlayacak. Oruç'un Sevcan ile hazırladığı kutlama, Adil'in arazi davası için gelmesiyle burun buruna bir çatışmaya evrilecek. Horon danslarıyla renklendirilmiş bu tören, Karadeniz kültürünün coşkusunu yansıtırken, arka planda pusulanın işaret ettiği geçmiş sırlar ortaya çıkmaya başlayacak. Trabzon'un Arsin, Araklı, Sürmene ve Of ilçelerinde çekilen sahneler, azgın deniz, denizin taşkın metaforu, metaforuyla karakterlerin iç dünyasını yansıtıyor. Adil'in asi liderliği, Esme'nin dirayetli kadınlığı ve Eleni'nin kırılgan şefkati, klasik bir Karadeniz destanını modern bir aile dramına dönüştürüyor. Yeni bölüm, muhtemelen Eleni'nin hastalığının köyde yeni dedikodulara yol açmasıyla ilerleyecek. Burada Zarife'nin kıskançlıkları devreye girecek. Oruç'un Eleni'ye yardım etmesi, nişanlısı Sevcan'ı kıskandırırken, Adil'in Esme ile yüzleşmesi tutkulu bir itirafa dönüşebilir. Tahminime göre bölümün ortasında, kan davasının Adil ve Esme'nin on yedi yıllık aşkını nasıl ayırdığını gösteren bir geri dönüş, flashback sahnesi göreceğiz. Bu, izleyiciyi duygusal olarak sarsarken, Şerif'in emrini uygulama girişimi aksiyon dozunu artıracak. Bölüm sonu sürprizi ise Eleni'nin Esme'nin sırrına daha da yaklaşmasını sağlayacak bir ipucu bulmasıyla bitecek. Adil ve Esme, yasak bir aşkın eğilmez akıntısı. Adil ve Esme'nin hikayesi, dizinin kalbi. Karadeniz'in fırtınalı doğası gibi, nefretle yoğrulmuş bir aşk. İlk bölümde Esme'nin Adil'i vurması. Ancak Adil'in kendimi vurdum demesi aralarındaki bağ simgeliyor. İkinci bölümde Esme'nin pusuda Adil'i kurtarması bu bağı güçlendirdi. Adil'in içindeki on yedi yaşındaki aşık delikanlı, Esme'nin acıyla yoğrulmuş dirayetiyle çarpışıyor. Arazi davası, sadece toprak değil, geçmişteki ihanetlerin metaforu.
Adil araziyi bir kan hakkı olarak geri isterken, Esme'nin reddi bir yüzleşme sahnesine yol açacak. Yeni bölümde kavuşma tam anlamıyla gerçekleşmeyecek. Ama bir ateşkes anı yaşanacak. Nişan töreninde horon sırasında el ele tutuşmaları bir geri dönüşle kesilecek ve Adil, bu kin bizi yuttu ama aşkımız taşacak diyecek. Ancak Gökhan'ın pusu kurması Adil'i yaralayacak ve Esme'nin ona bakımı sırasında ilk öpücük gelecek. Tam kavuşma sezon ortasına saklanacak. Öncelikle ailelerin onayı için kan davası çözülmeli. Kıskançlık unsuru Zarife'den gelecek. Eğer Adil'le geçmişte platonik bir bağ varsa, Esme'yi engellemek için sabotaj yapacak. Oruç ve Eleni. Ufuktaki kıvılcım Oruç. Tam bir Karadeniz delikanlısı. Bir savaşçı, bir şifacı ve Furtuna ailesinin oğlu. İkinci bölümde sahilde Eleni'ye yardım etmesi, nişanlısı Sevcan'ı riske atarak aşkın ilk kıvılcımını yaktı. Yunan ve İstanbul Rum kökenli bir kurtarıcı olan Eleni, kararlı duruşunun altında kırık bir kalp taşıyor. Bu ikili, diziye taze bir dinamik katıyor. Oruç'un nişanı aile baskısını simgeliyor. Eleni'nin yabancılığı ise kültürel çatışmayı sembolize ediyor. Sahil sahnesi, Oruç'un Eleni'yi Esme'ye emanet etmesiyle bitti. Bu, üçgenin başlangıcı. Eleni'nin hastalığı, Oruç'un şifacı yönünü ortaya çıkaracak. Belki bitkisel bir tedavi ile yakınlaşacaklar. Aşk, yeni bölümde resmen başlamayacak. Ancak flörtleşmeler artacak. Nişan töreni yarıda kalınca, Oruç gizlice Eleni'yi ziyaret edecek. Gözlerin denizin mavisi ama fırtınalı diyecek. Sevcan'ın kıskançlığı patlak verecek. Oruç'u ailesine şikayet edecek. Eleni'nin ölüm tehdidi altında Oruç'un koruması aşkı hızlandıracak. Belki bir kaçırma sahnesi göreceğiz. Esme'nin kayıp kızı. Sırlar denizi taşıyor dizinin en büyük bombası, Esme'nin kayıp kızı. İlk bölümde ima edilen bu sır, ikinci bölümde Eleni'nin Esme'ye bir anne gibi sarılmasıyla pekişti. Fragmanlardaki Zarife'nin Eleni gerçek kız mı? Endişesi bunu doğruluyor. Esme'nin acı üzerinde yürümeyi öğrenmiş portresi, kızını kaybetme travmasından kaynaklanıyor. Eleni'nin büyük bir sırrın peşinde Trabzon'a gelmesi, genetik bir bağ arayışı. Hastalık sahnesi, Eleni'ye bakımı sırasında Esme'nin anne içgüdüsünü tetikleyecek. Belki bir yara izi veya doğum lekesi ipucu verecek. Tam öğrenme yeni bölümde olmayacak ama büyük bir adım atılacak. Eleni hastalandığında Esme bir geri dönüş yaşayacak. Kızını doğururken Adil'den ayrılış. Zarife sırrı korumak için Esme'yi uzaklaştırmaya çalışacak. Ancak Eleni annesinin Yunanistan'a gönderilen bebeği hakkında bir mektup bulacak. Bölüm sonunda Esme, Eleni'nin gözlerine bakıp, "Sen tanıdık bir acısın" diyecek. Tam ifşa, dördüncü bölümde bir D N A testi veya tanıkla kesinleşecek. Zarife'nin kıskançlık ağı ve kan davasının pençesi Zarife, dizinin gölge karakteri. Yalnızlıktan nefret eden, ancak hicran yüzünden sınırlı bir ailesi olan bir manipülatör. Esme'nin tek ailesi olarak tanımlanması ironik. Kıskançlığı, Esme'nin dikkatini Eleni'ye vermesinden kaynaklanıyor.
Zarife'nin motivasyonu, terk edilme korkusu. Belki de geçmişte Esme'nin sırrını biliyor ve kontrolü elinde tutmak istiyor. Önceki bölümde ölüm emri endişesi, onun Şerif ile gizli ittifakını ima ediyor. Kıskançlığı, üçüncü bölümde bir domino etkisi yaratacak. Nişanda Esme'yi sabotaj edecek, Adil'in onunla yüzleşmesini araştırmasını hızlandıracak ve Oruç'un kurtardığı bir suikast girişimi olacak. Bu, Zarife'yi izole edecek. Belki de Hicran ile çatışması aile dinamiklerini bozacak, Esme'yi Zarife'den uzaklaştıracak ve sırrın açığa çıkmasını tetikleyecek. Bu durum, kan davasını derinleştirecek ve aşkları geciktirecek. Sonuç olarak, Taşacak Bu Deniz dizisinin yeni bölümü, sırların taşkınıyla izleyiciyi boğacak bir fırtına vaat ediyor. Adil ve Esme'nin tutkusu, Oruç ve Eleni'nin tazeliği, Esme'nin annelik keşfi ve Zarife'nin kaosu, Karadeniz gibi hem güzel hem de acımasız. İzleyin. Çünkü bu deniz taşacak. Bu, bizim Taşacak Bu Deniz analiz videomuz. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.